Biri sordu içeride, diğeri de cevap verdi. Ne zaman Müslümanlar ayağa kalkacak? Cevap veriyor ötekisi. Ne zaman en az komünistler kadar cesur, hakkını aramaya başladığında benden çıkıp biz dediklerinde ayağa kalkacak. Ne zaman benden çıkıp biz? Ne zaman komünistler kadar cesur, hakkını arayacak kadar medeni cesareti olduğu zaman. Komünistler bir hiç uğruna bu kadar fedakarlık yaparken inanmış görünen dava arkadaşını sevmiyor. Birisi ona vursa şunu der: Allah bilir ne yapmıştı. Zaten hak etmişti. Rahat da durmazdı. Lafta dinlemezdi. Yavereler söylerler. Arkada bunları söylerler. Bunu Timurtaş rahmetli de öyle der. Beni şimdi kürsüden bağırıp çağırıyorsunuz ya, coşuyorsunuz. Kürsüden beni polis indirse aynı böyle dersiniz de. Allah bilir ne yapmıştı. Hak etmişti. Zaten rahat durmuyordu. Lafta da dinlemiyordu. Bana da böyle dediler aynı. Hak etmişti Hasan. Allah bilir ne yapmıştı. He? Kadere fetva verdi. Allah Resulü'nün başına bu kadar sıkıntı geldi. Usta 28 sene hapishaneye gitti. Ne yapmıştı? Allah bilir ne yapmıştı. Diyecek misin ona da? He? Utanmadan diyecek misin?
İnsafsız.
Ya.
Ne derdiniz ya?
Ya televizyonun karşısına otur. Bir tane hatun al.
He.
Yani şimdi de emekli olmuşum. Otur lan şey evinde.
Ne derdiniz var ya?
Yani git ders yap. Bu işlere karışma varken. Hakikaten niye diyorsun? Deme. Ahmak mıyım ben? En az sizin kadar kafanız çalışıyor. Kafam çalışıyor. Niye yani siz diyorsunuz ya demeseydin. Hakikaten öyle ya. Niye deyin ki? Ölümle burun buruna geliyorum. Hakikaten tuhaf değil mi? Kardeşim herkesin vazifesi var. Kimin ne vazife yaptığını biliyor musun? Sana bir şey söyleyeyim. Bak tavsiye. İnsanlara itham etme. Kimin ne iş yaptığını bilmezsin. Ali bir sarayın kapısında bir köpek var. Köpeği ürkütme. Saray sahibine dokun. Çünkü o köpeğin izzetini korumak sultana aittir. Dokunma sarayın köpeğine. Çünkü onun işi havlamak. Çünkü sultan orada otursun, işini yapsın. Eğer köpeği ürkütürsen sultana dokunur. Unutma.